Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beşinci sınıf fen bilimleri ikinci dönem ikinci yazılısı için örnek soru ve çözümleri yapacağız. Hemen ilk soruyla başlıyorum. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği günlük hayattan genleşme örnekleri konusunda kullanılamaz? A. Sevde tamamen su dolu tenceredeki su ısıtılınca suyun taşması kullanılır. B. Selime, şişirilmiş balonun sıcak ortamda şişmesi doğru kullanılır. C. İdil, kış aylarında elektrik tellerinin gerginleşmesi, bu genleşme değildir arkadaşlar. D. Beri, tren raylarındaki boşluğun yaz aylarında kapanması, yine sıcaklıktan dolayı bir genleşme olur, kapanır. D de olur ama C genleşme örneği değildir arkadaşlar. Zaten kış ayları diyor. Yani kızdırma, düşme olayıdır. O yüzden cevabımız C. Bardağın çatlamasının sebebi bilimsel olarak aşağıdakilerden hangisinde doğru açıklanmıştır? Sabah kahvaltısında çay içmek isteyen Kübra soğuk bir bardağa sıcak çay dökerken bardağın çatladığını fark ediyor. Bize bunun bilimsel olarak açıklamasını sormuş. A. Bardak esnek maddeden yapıldığı için çatlamıştır. B. Bardak sıcaklığın etkisiyle aniden ve düzensiz genleşmiştir. Evet arkadaşlar, cevabımız B seçeneğinde sıcaklığın etkisiyle aniden ve düzensiz genleşme sonucu bardağımız çatlamıştır. İşlemlerinden hangileri tek başına yapıldığında oluşan gölgenin alanı küçülür diye sormuş. Bakalım, ışık kaynağına konulan opak cismin kalpteki gölgesi şekildeki gibidir. Tek başına yapıldığında gölgenin alanını küçültecek olanları sormuş bize. Opak cisim D yönünde hareket ettirilmelidir. Yani e, perdeye yaklaştırılmalıdır. Doğru, küçülür. İki, ışık kaynağı B yönünde hareket ettirilmelidir. E, ışık kaynağı perdeye, yani opak cisme yaklaştırılmalıdır. Gölgenin yönü o zaman küçülmez, e, gölgenin alanı. Dolayısıyla iki yanlış. Üç, perde A yönünde hareket ettirilmelidir. Perde A yönünde, e, dolayısıyla ışık kaynağına doğru e, hareket ettirilmelidir. Yine doğru. E, o zaman arkadaşlar cevabımız D seçeneği bir ve üç olacak. Aşağıdaki düzeneklerin hangisinde perde üzerinde tam gölge meydana gelir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar tam e, gölgenin meydana gelmesi için ışığı geçirmeyen opak bir madde gerekli bize. Bu da hangi şıklarda var? Işık kaynağıyla futbol e, topu e, perde arasında bir opak madde arıyorum. Aralarında opak madde olan futbol topu var. Dolayısıyla beşinci sorunun cevabı B diyorum.
Saydam olmayan aynı büyüklükte kırmızı ve yeşil elma hangi noktaların hizasında konulursa perdedeki gölgeler oluşabilir demiş. Şimdi kırmızı elmanın gölgesi büyümüş arkadaşlar. Demek ki kırmızı elma ışık kaynağına yakın bir noktada olması lazım. Kırmızı elma ışık kaynağına yakınsa kırmızı elma için ben K noktası diyebilirim. Şimdi yeşil elma da e, arkadaşlar o zaman küçük olmuş. Demek ki ışık kaynağına uzak bir noktada olması lazım. Dolayısıyla e, yeşil elmanın gölgesi de ne olacaktır? M olacaktır. Şöyle kırmızı K, e, yeşilde M olduğuna göre ne diyeceğim? Kırmızıya K ve yeşile M diyen hangi şıkta var? C'de var. Cevabımız C olacak. Yukarıda verilen görsellerden kaç tanesinde ışık ışınlarının izlediği yol doğru olarak gösterilmiştir demiş. Ee, bakıyorum. Şimdi arkadaşlar doğrusal olarak göstermesi gerekiyor. Dolayısıyla hangilerinde? El fenerinde ve sokak lambasında doğrusal göstermiş. Yani bir ve e, iki tane var. O zaman iki seçeneği olan B seçeneği doğru cevabı. Işıkla ilgili yukarıda verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur demiş. Hemen bakalım. Ee, ışık ışınları doğrusal olarak yayılır. Doğru. Işık ışınları her yöne yayılır. Her yönü doğrusal olarak yayılır. Doğru. Işık ışınları ışın çizgileriyle gösterilir demiş. Yine doğru. Işık ışınları karşılaştıkları her cisimden geçebilir demiş. Hayır, her cisimden geçemezler. O zaman üç tanesi doğrudur. Cevabım C. Evet, sorumuza devam edelim. Bir ağacın küçük bir gölde iki farklı yansıması gösterilmiştir. Bu durumla ilgili yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi bakıyorum. A birinci şekilde dağınık yansıma vardır. Hayır, dağınık yansıma değil. Birdeki düzgün yansıma. B ikinci şekilde düzgün yansıma vardır demiş. Tam tersine dağınık yansıma var. Yanlış. C birinci şekilde su yüzeyi daha pürüzlüdür demiş. Tam tersine daha pürüzsüz. D ikinci şekilde su durgun değildir. Evet, su durgun olmadığı için de dağınık yansıma vardır. Dolayısıyla arkadaşlar D seçeneğindeki yorum doğru.
Yukarıda verilen ifadelerden doğru veya yanlış olduğuna karar vererek ilerlendiğinde hangi sembole ulaşılır diye sormuş. Hemen bakalım. Birinci ifademiz ne diyor? Işığı iyi geçiren maddelere saydam madde denir demiş. Doğru, saydam maddeler ışığı geçirir. Porselen tabak opak bir maddedir demiş. Yine arkadaşlar doğru, opak bir maddedir. Dolayısıyla birinci çıkışa ulaştık. Cevap A olacak. Şimdi bakalım yukarıda verilen maddelerden hangi ikisi ışığı diğerlerine göre daha çok geçirir diye sormuş. Daha çok geçirir soruyor. Şimdi cam, metal, ahşap, duvar, su ve buzlu cam olarak vermiş. Burada arkadaşlar ışığı cam geçirir, bunu biliyoruz zaten. Diğerlerine göre de daha çok geçirir. Ee, bir olacak. Birin olduğu tek şık B seçeneği, beş var yanında da su da geçirir. Dolayısıyla bir ve beş doğru cevap. Aşağıda verilen canlılardan hangisi dünyada nesli tükenmiş canlılardan biri değildir diye sormuş. Hemen bakalım. A. Gergedan, B. Mamut, C. Tazmanya kaplanı, D seçeneği de dinozor arkadaşlar. Burada nesli tükenmemiş hayvanı sormuş bize. A. Gergedan doğru cevap olur. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği biyoçeşitliliği azaltan faktörlerden değildir diyor. Azaltan faktörlerden olmayanı soruyor. A. Farklı ve uygun iklim tipleri. Pardon, biyoçeşitliliği azaltan faktörlerdendir diye soruyor. Ee, A. Farklı ve uygun iklim tipleri. Evet, e, bu farklı ve uygun tipleri biyoçeşitliliği azaltmaz. Yani A seçeneği cevabımız değil. B'ye bakıyorum. Uygun ve çeşitli toprak yapısı da biyoçeşitliliği azaltmaz. B de değil cevabımız. C. Plansız şehirleşme faaliyetleri biyoçeşitliliği azaltan bir faktördür. Dolayısıyla C doğru cevap. Ülkemizde yaşayan kelaynak, kangal köpeği, denizli horozu, ısparta gibi canlılardan hangisinin nesli tükenme tehlikesi altındadır demiş.
Buna göre aşağıdaki insan davranışlarından hangisi çevreyi olumlu etkiler? Bilgi, insan ve çevre etkileşimi dünyamız ve geleceği için çok büyük önem taşır. İnsanlar çevreyle sürekli etkileşim halinde olduklarından dolayı insanların davranışları çevreyi doğrudan etkilemektedir diye söylemiş. Ve hangisinin çevreyi olumlu etkilediğini sormuş bize. Şimdi bakıyoruz. Bir de işte A'da ağacı kesiyor. Bu olumlu etkilemez. B'de güneş tasarruflu, yani güneş panelleri kullanılmış, yenilenebilir enerji kaynağı. Olumlu etkiler. C'de orman yangınları, D'de de e, yine su kirliliğine dair bir görsel görüyoruz. Burada olumlu etkileyecek tek seçenek B seçeneği. Bu şekilde gösterilen atık malzemeler aşağıdakilerden hangisine sebep olur diye sormuşlar. A. Çölleşme, B. Erozyon, C. Hava kirliliği, D. Su kirliliği. Arkadaşlar havaya egzoz dumanları salınıyor. Dolayısıyla C. Hava kirliliği doğru cevabım olacak. Aşağıda resimleri verilen devre elemanlarından hangisi sembolle gösterilmez? A'da duyu yatağı, B'de ampul, C'de pil ve D'de anahtar vermiş. B, C ve D seçenekleri sembollerle gösterilir. O yüzden cevabımız A olacak. Yukarıdaki devre elemanının sembolik gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Yani bize pilin sembolik gösterimini soruyor. Pilin sembolik gösterimi D seçeneğinde arkadaşlar. Doğru cevap B.